File Browser, sabit diskinizde veya diğer depolama aygıtlarının içeriğinde bulunan resim dosyalarının Photoshop uygulamasında görüntülenmesi, sıralanması gibi bazı basit işlemlerin uygulanmasını sağlayan yeni bir özelliktir. File Browser seçeneğini görüntülemek için Window menüsündeki File Browser seçeneğini veya File menüsündeki Browse seçeneğini tıklayabilirsiniz. File Browser penceresinde herhangi bir klasörü tıkladığınızda bu klasör içinde yer alan resimlerin küçük görünümleri belirecektir. Böylece dosya açma iletişim penceresindeki gibi tek bir resmi görmek yerine seçtiğiniz klasörde bulunan bütün resimleri bir kerede görüntüleyebilir ve kolayca seçim yapabilirsiniz. Seçtiğiniz resmi tıkladığınızda sol taraftaki yeniden boyutlandırılabilir ön izleme penceresinde resminizin bir ön izlemesi görüntülenecek ve resmin özellikleri sol alttaki pencerede listelenecektir. Herhangi bir resmi çalışma alanında açmak için seçtiğiniz resmi çift tıklamanız yeterlidir. File Browser penceresinde yatay durumda bulunan resimleri döndürmek için kullanabileceğiniz Rotate Clockwise ve Rotate Counterclockwise seçenekleri bulunmaktadır. Bu seçenekleri kullanabilmek için döndürmek istediğiniz herhangi bir resmi tıklayarak sağ üstte yer alan Rotate düğmelerinden uygun olanı tıklayın. Şimdi döndürme işleminin sadece küçük ön izleme görünümüne uygulandığını ve bu değişikliğin resim Photoshop'ta açıldığında otomatik olarak uygulanacağını açıklayan bir uyarı iletisi belirecektir. Bu iletiyi onaylayarak kapatın. Bu iletiyi bir daha görmek istemiyorsanız pencerenin sol altında yer alan Don't Show Again kutucuğunu tıklayıp etkinleştirin. Artık Rotate düğmelerini her tıkladığınızda seçilen resim saat veya tersi yönünde 90 derecelik açıyla döndürülecektir. Bu düğmeyi alt tuşunu basılı tutarak tıkladığınızda resim bu kez saat yönünün tam tersine 90 derece oranında döndürülecektir. Yaptığınız değişiklikler resmin bir sonraki açılışında uygulanacaktır. File Browser seçeneğinde dilerseniz resimlerin kişisel beğenilerinize göre sıralanması için çeşitli kategoriler oluşturabilirsiniz. Herhangi bir küçük resim görüntüsünün üzerinde sağ tıkladığınızda beliren kısa yol menüsünde Rank seçeneğini tıklayın. Herhangi bir klasör içinde çok sayıda resim varsa, bunlar arasında en beğendiğiniz resimlerin en üstte görüntülenmesi için resimleri beğeninize göre A ile E arasında değişen seçeneklere göre kategorilendirebilirsiniz. Şimdi File Browser penceresinin sol üstünde bulunan Sort menüsünden File Name seçeneğini tıklayın. Böylece klasör içinde yer alan resimleriniz dosya isimlerine göre sırayla görüntülenecektir. Aynı menüde bulunan Rank seçeneği, klasördeki resimlerin kategoriye göre sıralanmasını sağlar.